Herkese merhaba, ben AliveinGames.com'dan Evrim. Bugün size Joy Game firmasının yayınlamış olduğu Kehanet Online'ın tanıtımını yapacağım. Kehanet Online MMORPG türü bir oyun. Şu an oyun kapalı beta sürecinde ve ben de bir kapalı beta key alıp sizler için oyunu inceleyeyim dedim. Oyun kapalı beta sürecinde olduğu için göreceğiniz ufak hataları göz ardı etmenizi tavsiye ederim. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane server var. Biz bu serverlardan Astro, Epsilon'u herhangi birine girebiliriz herhalde. Evet, yarattığım karakterler, evet. Şunu göstermek istiyorum. AliveinGames hani bu oyunları deneyen ekip olarak bir tane hesap alabildik ve <laughs> bir tane hesaba 3 kişi çar açmış, gördüğünüz gibi Onur, bizim Huckster, Haişin, Ömer abi ve ben de bir karakter açmıştım ve sizin için hemen yeni bir karakter açacağım. Karakter yaratma ekranı gayet güzel. Gördüğünüz gibi insanlar, hemen şöyle kısaca okuyayım. İnsanlar tüm ırklar içinde en iyi adapte olabilen, en esnek ve hırslı ırktır. Savaş zamanlarında metal işleme yetenekleri çok gelişmiştir. Hızlı ve zekilerdir. Ayrıca savaş taktikleri konusunda uzmanlardır diyor. Biz böyle kısaca okuyacağız dedik ama bitecek gibi. O yüzden böyle karizmatik insanları şu sağ üst köşemizdeki yön tuşuna basarak değiştiriyoruz ve Vata. Vata. Vata ırkı atalardan gelen çok güçlü bir vücuda ve durmak bilmeyen bir dövüşme yeteneğine sahiptir. Vatalar gerektiğinde çok güçlü savaşçılara dönüşebilir ve şaman güçlerini uyandırabilirler. Çevirme gayet güzel olmuş, hiçbir hata göremedim. Kapalı beta'ya göre gayet iyi, hiçbir hata yok. Geçelim. Luluanta. Anam bebek lan bunlar. Luluanta ırkı bitmek bilmeyen bir bilgelik arayışında olan meraklı bir ırktır. Büyüye doğuştan olan bilgileri sayesinde bu alanda büyük gelişmeler elde etmişlerdir. Anladığım kadarıyla bunlar büyücüler. Allos'taki bodurları hatırlattılar bana. Ama bodurlar 3 kişi, bunlar tek kişi, orada bir farklılık var. Ve Naiti ırkı. Yavrum benim Darker. Naiti ırkı savaşta kaba kuvvetten hoşlanmazlar. Bu yüzden düşmanlarını perişan etmek için karanlık büyü ve simya yeteneklerini kullanırlar. Bu işte tam kadın karakterli, öldürmez süründürür ayağı oluyor galiba. Tek elli kılıç veya büyülü hançer kullanan temel Naiti sınıfıdır. Büyü ile fiziksel saldırıyı aynı anda etkili bir şekilde kullanabilirlermiş. Hemen son ırkımız olan Delphis ırkına geliyoruz. Bunlar bu oyunun düzenbazı gibime geliyor. Ben bir tane açtım zaten. Delphis ırkı denizlerde yaşayan, korsanlık yapan bir ırktır. Yaşamlarının büyük bir kısmını denizlerde geçiren Delphisler gerek uzak gerekse yakın dövüşlerde yüksek hızları ve isabet oranlarıyla bilinirlermiş. Tahmin ettiğim gibi düzenbazlar. Hemen bir isim vererek, tabi ismimiz de AliveinGames.
İsmimiz kabul edildi. İsim kontrol ediyor zaten altta hemen. Evet, kadın ya da erkek. Kadın olsun, böyle tatlı, kuyruklu. Yüz şekilleri diyor. Evet. Aa, gülen yüz şekli bile var. Yüz şekilleri aynı anda yüz ifadeleri de oluyor. Yavrum benim. Kimseyi takmam havası tam bu olsun. Değiştirelim saç şekillerimizde. Evet, şimdi surat ifademize uygun bir saç şekli olsun. Yani uygun bir saç şekli yok şu anda. Neyse, bu olsun. Renk paletini aç diyor. Aha, vurdum kırmızıya. Oluştur diyerek karakterimizi oluşturuyoruz diyecektim ama bir karakter şifresi yazmamız gerekiyor. Karakter şifremiz örneğin şöyle, ben evrim yazayım. Alta tekrar evrim yazdıktan sonra onaylamak amaçlı. Anam kabul etmedi. 0 koyalım sonuna. Evet, kabul ettiremedik. Temizleyelim şuraları, bir daha yazalım. Ne olabilir? Ali ve Ingames. AliveinGames olsun. Yazması da uzun oldu. Aa, yine kabul etmedi. Evet, kabul etti. Aşağı doğru çekmemiz gerekiyormuş slash'ımızı. Oyuna gir diyerek Kehanet Online'ın dünyasına giriş yapacağız ve belirlediğimiz şifreyi de girerek tamam diyerek oyuna giriş yapıyoruz. Yani yukarıda ipucu var, yetişebilirsem okuyacağım. Oyuncular yüz ifadeleri slash hareket ikonu tıkladıklarında karakterlerin sembolleri ve hareketleri hemen gösterilir. Olsun, önemli yere kadar okuduk diye umut ediyorum.
Rivayet olunur ki Tanrıça Gaia dünyayı yarattıktan hemen sonra sihirli bir diyar olan hayaller dünyasının varlığını sürdürebilmek için geride 81 adet büyülü anahtar bırakır. Dünyanın inşası için 9 adet element anahtarı, 9 düzenin korunması için 9 adet doğruluk anahtarı, 9 kötülükleri hapsetmek üzere 9 adet mühür anahtarı, büyük güçler bahşeden 45 adet savaşçı anahtarı ve 9 adet efsanevi canavar anahtarı. Ne yazık ki insanların açgözlülüğü ve sihirli anahtarları ele geçirerek büyük güçler edinme arzusu sayısız savaşları da beraberinde getirir. Büyülü anahtarlar kullanıldıkları zaman ortadan yok olacak fakat bunun sonucunda dünyada kötü olaylar vuku bulacaktır.
Kesmek istemiyorum adamı.
Böylelikle tüm büyülü anahtarlar
Ne zamandan beri böyle bilmiyorum ama dünyanın gidişatı öyle çok değişti ki.
Bölmek zorundayım abi, sen susacak gibi değilsin ya. Lan bir susun lan. Eğitmen. Evet, normal sempatik halimize dönüyoruz. İlk görevimiz Andiyer köyünde eğitmen Michel'i bulun diyor. Hemen bulalım. Kabul et. Evet. Kehanet Online'ın en güzel özelliği görevin gitmek istediğiniz NPC'nin üstüne tıkladığınızda sizi otomatikman götürüyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel grafiklere sahip ve Kehanet Online'ın bence player'lara en çekici özelliği de şey olabilir mesela. Oyun düşük sistemli bir bilgisayarda rahatlıkla çalışabilir. Ama tabi iyi sistemli bir bilgisayarda ise maksimum böyle gösterecektir. Ben grafikte dibe vurdum. En son bu. Şöyle bir göstereyim genişten. Bence gayet iyi. Aha. Görevimiz nerede? Hemen böyle arayüzde ben hemen tanıtmak istiyorum size. Altta C tuşuna bastığımızda karakter bilgisi açılıyor. Tekrar bastığımızda kapanıyor. B tuşu çantamızı açıyor. Bunları da hemen gelelim şuradan. Evet. Vay, hançer mançer aldı eline. Süper. İlk levele göre çok karizmatik bence. Yetenek menüsü J. Buradan yeteneklerimizi satın alabiliriz. Şimdi hemen almak istemiyorum ama alacağım. Hizmetkar diyor. Bu da petimiz büyük ihtimalle. Shift G loncamız ki bizim bir loncamız yok. G tuşu topluluk, buradan arkadaşlarımıza, düşmanlarımıza ulaşabiliriz. Görev günlüğü L tuşu görevlerimizi buradan hemen şey yapabiliriz. Eğitmen için verdiği ekipmanları giy ve görevi tamamlamak için onunla konuş. Giydim verdiği ekipmanları. Evet, şuradan sağ alttaki skill barımızda çekelim şunu. Hemen devam edeyim ben. E tuşu yüz ifadelerimiz. Oyun açıklaması, H tuşu yani rehber, yardımcı menü ve nakit eşya dükkanında T oluyor. Sağ üstte de kırmızı olan HP barımız, mavi olan mana barımız. Canavarlar albümünü aç diyor. Ki bizim şu anda açamadım çünkü öyle bir kitabım olduğunu sanmıyorum.
Evet, görevimizi bitirdik. Andiyer köyünde Melek Gaia'yı bul diyor. Ama Gaia hikayede geçen Gaia galiba. Sen hala ölmedin mi? Melek Gaia'nın yanına gidiyorum. Yolda giderken skill mi alsam, ne yapsam? Neydi? Yetenek menüsü. Güç vuruşu oku. Hızlı darbe, etki yetenek. Tanım tüm çeviklik ve hırsı düşmana saldırı, fiziksel hasar verir diyor. Şurada küçük artı işaretine sol tıklayarak açtım. Gelsene aşağıya. Pasif misin yoksa? Etkin. Evet. Skill barıma çektim skill'ime. Tamam dedikten sonra ben bunu böyle bir şeyde hayal ediyordum. Böyle daha yüksek bir yerde hayal ediyordum ama Melek Gaia böyle normal kaldırıma oturmuş. Yani normal yani. Yeni gelen cengaver sen misin? <laughs> Yavrum benim, benim o. Bitir diyerek şu görevi bitirelim. Cengaver mengaver bayağı yakınlaştık ama karakterim bayan tabi. Ne yapsaydık erkek mahallesini kabul et diyerek devam ediyoruz. Görevi bırak demeyelim. Evet, şu yukarıda bir şey doldu. 2 dakikası vardı ve doldu. Tanrıça Gaia'nın kutsal yumurtası diyor. Civciv mi çıkacak, ne olacak? Ödülleri alma işlemi başarılı diyor. Evet, bu sefer 15 dakika oldu. Uf, ödül geldi. Eşyayı kullan. Eşyayı kullan. Evet. Uf. Uçan halı. Evet, bir de melek dresi geldi. Uf, gayet karizmatik bence. Oyunda 5 farklılık gayet geniş. Bunların her birine ayrı karakter, ayrı klaslar, ayrı silahlar. Bence gayet güzel bir özellik. Kehanet Online için Duygular Hareketler paketi A. A duygu paketi geldi. Evet, baş döndüren seviye 10 hediye çantası. Seviye 10 mu? Seviye 10 mu olmamız lazım? Eşyayı kullanamıyoruz. Seviye 10 olmamız lazım. Hemen yürüyelim. Melek kuşatması diyor. Anam. Evet, bizden ne yapmamı istiyorsun derken aklımıza L'ye basmak geliyor. Bu ödülü alabilirsiniz diyor. Evet. Eğitmen kutsaması için Ozan Krill ile konuşun. Niye kullanamıyorum? Evet, Krill'in yanına gidiyoruz şu anda.
Hayır. Görevi tamamladık galiba. Görevi bırak diyor. Niye bırak diyorsun ki sen ya? Manyak mısın? Nesin ya? Neyse biz devam edelim. Evet, başka kimseyi göremedim. Şöyle bir dışarı dışarı çıkıp bir adam mı öldürsek ya. Merak ettim. Işık yola gider diyor. Aa, hadi gidelim. Acaba gemimiz falan oluyor mu ya? Gemi istiyorum ben. Küçük çim diyor. Küçük cim. Yavrum benim. Pikachu'nun kahverengisi. Vur oğlum. Uuu. Vuruş skill'leri gerçekten muhteşem. Hack and slash tarzı. Çatır çatır vuruyor valla. Süper. Skill efektleri muhteşem. Gayet seri bir kullanıma sahip. Vurmadan önce silahım şöyle bir parlıyor ve çat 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 çat. Düşman bırakmıyor. Bu koşuş bana Lost Saga oyunundaki Ninja'nın koşuşunu hatırlattı. İlk baştaki o yeşil adamın koşuşunu hatırlattı. Vuralım, vuralım. Şu anda bir şey parlıyor. Ona tıklayalım. Giriş kralı diyor. Günlük giriş ödülü 1 coin signet in days artı 1. Evet. Evet, bunlar günlük görevler galiba anladığım kadarıyla ve bana bir boss buff geldi. Kehanet Online yeni bir oyun arayanlar için, doğru bir Türkçeleştirme isteyenler için, gayet hızlı, seri bir oynanış isteyenler için, anime oyunlara da kıl olmayanlar için gayet iyi bir oyun. Ben Evrim Aydoğan, herkese iyi oyunlar diyorum ve tanıtıma burada son veriyorum ki şunu öldüreceğim, bakayım ölüyor mu? Evet, öldürdük, ölüyor. Herkese iyi oyunlar.